Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beluga Bahis'teyiz. Yeni üyelere özel deneme bonusları var. 100 TL bedava üyelik bonusu ya da 100 free spin şeklinde arkadaşlar. Yalnız yatırım şartı var ama site iyi bir site, eski bir site arkadaşlar. Deneyip denememek sizlere kalıyor. Eğer siteyi incelemek istiyorsanız. Gördüğünüz üzere kural ve şartlar da bu şekilde. Çekilebilecek de miktar 300 TL. Çekim yapabilmek için de 50 TL yatırım yapıyorsunuz. Free Spin'de Sweet Bonanza, Gates of Olympus ve Starlight Princess oyunlarında geçerli. 10 katı kadar çevrim yapıyorsunuz. Çevrim sonrasında dediğim gibi 50 TL yatırıp 300 TL çekebiliyorsunuz. 50 TL dilerseniz çekebiliyorsunuz diyor yatırımınız olan. Sonrasında işte kural ve şartlarda yazıyor. Diğer promosyonlar, yatırım bonusları da, kayıp bonusları da bu şekilde. Telegram kanalımıza da katılıp açık anlık oyunlarımızı takip edebilirsiniz. Yorumlara sabitliyorum. Sabitlemiş olduğum yorumlar üzerinden direkt olarak giriş yapabilirsiniz. Güvenilir siteler arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsak sevinirim. Tekrardan iyi günler dostlarım.